Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One MAG başlıyor. Jennifer Lopez, David Letterman Show'a katıldı. Oyunculuk, şarkıcılık ve dans yeteneğinin yanı sıra kozmetik dünyasında da emin adımlarla yürüyen Lopez, programa kendi ürünlerini getirdi. Oldukça eğlenceli anların yaşandığı şovda ünlü yıldızın kozmetik ürünleri büyük ilgi gördü. Ariana Grande, dünyaca ünlü bir derginin yeni sayısının kapağında yer aldı. Geçtiğimiz aylarda kendisine diva olarak seslenilmesinden rahatsız olduğunu dile getiren Grande, bu sözleri yenileyerek bana hala diva diyorlar ama bu yanlış. Mesela Celine Dion bir diva, Barbra Streisand da öyle ama ben değilim diye açıkladı. Kim Kardashian kendisinin daha önce hiç görülmemiş fotoğraflarının yer alacağı bir kitap çıkarmaya hazırlanıyor. Kim Kardashian Selfish adını verdiği kitap yirmi sekiz Nisan iki bin on beş tarihinde çıkacak. Rihanna beş ay sonra döndüğü Instagram'da hayranlarını şaşırtan bir fotoğraf paylaştı. Kendisinin çocukluk zamanlarına ait olan fotoğraf günün en çok beğenilenlerinden oldu. Number One MAG en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.